Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, gurus. Welcome to another episode. I hope you're having a beautiful day. We're gonna jump into Bitcoin, and I'm gonna show you my trades.
Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a geleceğiz ve piyasadaki son duruma bakacağız.
I'll also quickly do a short review yesterday. I checked X R P. You should check that out. I think X R P will pump to eighty cents, which means there's gonna be some kind of announcement.
Ayrıca dünkü videoda X R P'ye de bakmıştım ve bence X R P'de seksen sente kadar bir pump olabilir ki bu gerçekten harika olur.
Let's see. I don't really follow X R P, but they've been fighting the Americans with the S E C, um, and it looks like the, the token is improving lately, so people are assuming that they're gonna win their case.
X R P'yi çok sık incelemiyorum fakat S E C'le savaştıkları için oldukça desteklediğim bir proje.
Hit the subscribe button, join seventy-eight thousand people, smash up the thumbs up button, and down there on the bell, you can click the bell and click all notifications.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
You're alerted to my future and you can see my trades live or very quickly after I release the video. Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Evet, şimdi teknik analize gidelim. Evet, şimdi Bitcoin ile başlarsak ben hala üçüncü Elliott dalgasının bitmediğini düşünüyorum.
We're going into the technicals, and Bitcoin is, I still believe it's in, in the, on the third wave. Even though we've got a sideward movement, I don't see it as a correction.
Son zamanlarda yanal hareket olsa da ben bunun düzeltme olduğunu düşünmüyorum.
So you can see here, this was twenty K, we came up to twenty-seven, second wave, and then the third biggest impulse wave there should be, which isn't finished yet.
Bitcoin önce yirmi bin dolardan yirmi yedi bin dolara yükseldi. Bu birinci dalgaydı.
I don't think it's corrected.
yirmi yediden yirmi dörde çekilme bu ikinci dalga.
Then the fourth wave and then the fifth wave, I think, will take us to thirty-five thousand, which will be bull, very bullish for Bitcoin.
Ve bence hala şu anda üçüncü dalganın içindeyiz. Ve bence beşinci dalganın biteceği seviye otuz beş bin dolar seviyesi.
The uh, R S I is oversold on the hourly, turning up. There's also a spike up in volume.
R S I şu anda saatlik grafikte yukarı yönlü dönmüş durumda ki bu gerçekten harika.
You can see the last few hours, volume predicts price, everyone. Always remember that volume predicts price. And if you go out on the longer term time frame, you can really see this volume, um, coming in, like the comparable.
Ve son birkaç saatte güzel bir hacim söz konusu. Hacim fiyatı tahmin eder ve son birkaç ayda tüm zamanların en yüksek seviyesindeki hacmi görüyoruz.
Look at the volume for Bitcoin during the bull market when it went to sixty-nine thousand.
Görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi bir boğa piyasasından bile daha yüksek bir hacimle karşı karşıyayız.
Look at the volume the last year. All-time high volume for Bitcoin, big inverse head and shoulders. On the hourly, uh, Bitcoin is, in my opinion, it's kind of bull flagging here on the smaller time frame.
Aynı zamanda günlükte oluşan bir ters omuz baş omuz formasyonu var. Bu da bence yine iyi bir haber.
This looks like a bull flag, which should be sending us up to that twenty-nine K.
Ayrıca kısa vadede bir boğa bayrağı formasyonu da oluşuyor. Evet, bence durum gayet iyi gözüküyor ve ben Bitcoin'in yirmi dokuz bin doları bugün kırmasını bekliyorum.
So I would look to go long here, actually. We had a big drop recently and then a big bounce back. On the four hourly also, R S I is coiling up. I would go long here on Bitcoin.
Ayrıca R S I günlükte ve dört saatlik grafikte aşırı satım bölgesinde.
Now, this is the trade that I would take. Again, you have to do your own due diligence. This is my thoughts and what I would do with money.
Evet, bence haftalık destekte yeni bir long açmak mantıklı.
Stop loss, I would put it just underneath that previous pullback.
Stop loss tabii ki çok yakında.
Um, actually, the strongest support would be here.
Kar alma ise ya da bir saniye. Aslında en kuvvetli destek kısa vade için bence yirmi yedi bin yüz dolar.
Here would be the strongest support. And stop loss underneath that line. That's, oops.
Evet.
And this, the support underneath this line, which Bitcoin has been, um, bouncing on.
Burası bence en kuvvetli destek. Bu yüzden long açacağım seviye yirmi yedi bin yüz doksan üç.
You can see here multiple bounces off this line.
Stop loss ise Bitcoin'in defalarca kez destek bulduğu yirmi altı bin altı yüzün hemen aşağısında.
Also, you can see it's making higher highs. It's growing, and it's making higher lows. So that's the trade I would take on Bitcoin with that breakout and the longer term target of the fifth wave of thirty-five K, fourteen risk to reward ratio trade.
Bence Bitcoin yüksek tepeler ve yüksek dipler oluşturmaya devam edecektir. Kar alma ise kırılım hedefi olan otuz beş binde.
Risking five hundred and fifty-two dollars to make seven thousand eight hundred and seventy-eight dollars without leverage.
Evet, on dört oranında şahane bir trade ve bu trade'de yedi bin sekiz yüz dolar kazanmak için beş yüz elli iki dolar riske ediyorum.
With ten x leverage, it'll be seventy-eight thousand dollars in profits, which is beautiful. That's on the longer term time frame.
on x'lik kaldıraçta yetmiş sekiz bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
On the shorter term time frame, yes, I would take this setup.
Evet, işte Bitcoin'deki uzun vadeli trade'im bu şekilde olacak.
I mean, you could already open the trade on the shorter for like a for the very tight time frame.
Evet, kısa vadede bakalım bir trade pozisyonu var mı?
Let's go even closer. So that's on the strong. So this would be in the midterm.
Evet, on beş dakikalığa geldik.
So I'd say in the next few hours, uh, the next all day today, this is the trade setup that I would potentially take.
Ve on beş dakikalıkta Bitcoin'in yukarı yönlü sektiğini şu anda görüyorum.
But for a very short-term trade, it's coiling Bitcoin and a V-shaped recovery on the very First, very so on the on the very short-term trade, but these trades are more risky.
Evet, işte uzun vadeli trade'im bu şekildeydi. Ve kısa vadeye baktığımızda Evet, V şeklinde bir düzeltme var ve R S I kuvvetli bir şekilde yükseliyor.
I would go long from here, stop loss underneath, but it's risky, but you only never risk more than two percent of your trading capital on any one trade.
Evet, kısa vadede de yirmi yedi bin sekiz yüzde yeni bir trade yapmayı planlıyorum. Tabii ki bu kısa vadeli bir trade olduğu için biraz daha riskli.
And take profit at the big resistance at twenty-nine. This gives us more short-term trade, but a very nice risk to reward ratio as well.
Stop loss ise riski düşürme adına desteğin hemen aşağısında. Kar alma ise yirmi dokuz bin üç yüzdeki kuvvetli direnç.
twenty to one risk to reward ratio, risking a hundred fifteen to make one thousand four hundred ninety-nine per Bitcoin with ten x leverage is fourteen thousand nine hundred ninety.
Evet, bu trade'de bin beş yüz dolar kazanmak için yüz on beş dolar riske ediyorum.
Those are the two trade setups I would take on Bitcoin, and I would share them in, I'll share them in the Telegram.
on x'lik kaldıraçta on beş bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
How you read these trades, the gray line is where my trade opens.
Evet, kısa vadeli trade'im de bu şekildeydi.
The stop loss is that red line, and the take profit is the top of the green line.
Ben trade'leri genellikle şu şekilde okuyorum.
Same for this smaller short-term trade.
Ortadaki gri çizgi trade'in açılacağı yer, aşağıdaki kırmızı çizgi stop loss, üstteki yeşil çizgi ise kar alma.
I've got a trade open on Bitcoin. If you want to trade Bitcoin like you're seeing me do, under the video in the description and pinned comment, I trade on Bybit.
Evet, işte Bitcoin'deki kısa vadeli ve uzun vadeli trade'lerim bu şekildeydi.
I'm going to show you that link now, and then I'll show you my trades. Under the video, go down below, sign up to Bybit using that link.
Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You get thirty thousand dollars worth of bonuses. This is the Bybit, this is the main trading account, um, trading place that I use.
Full bonusun değeri otuz bin dolar.
So again, under the video, go down below, hit that thumbs up on the video, every video, um, smash up the thumbs up on every single video.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa. Ve siz de bu linke tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
Click the join button if you want to join the live trade alerts, and click the bell and turn on all notifications.
Ve aynı zamanda katıl butonuna da tıklayabilirsiniz.
Um, and I'm trading on Bybit using that link, thirty thousand dollars worth of bonuses on this Bybit link.
Genellikle hisselerdeki trade'lerimi orada paylaşıyorum.
And then once you sign up, this is the account that you sign up to get this app.
Evet, şimdi Bybit hesabıma geldik ve şu anda Bybit hesabımdaki Bitcoin trade'im yüzde iki yüz on dokuz ile on altı bin üç yüz dolar karda.
In Bybit, I've got this Bitcoin trade open, sixteen thousand three hundred fifty-two dollars in the profits. I made sixteen thousand. This trade is around,
iki nokta dokuz Bitcoin'lik bir trade'ti ve bu trade gayet iyi gözüküyor hala.
it's a sixty-six, sixty-six thousand eight hundred dollar trade, two point nine eight Bitcoin, up sixteen thousand three hundred fifty dollars.
Bu trade'e devam edeceğim.
In this account, I have four hundred fifty-two thousand dollars.
Öte yandan şu anda Bybit hesabımda iki yüz elli iki bin dolar var.
I've got um, hundred seven thousand dollars of Bitcoin, forty-one thousand dollars of M C R T, twenty-one thousand F X S, twenty-one thousand Tron, seven thousand five hundred Uni.
Elimde üç nokta sekiz Bitcoin, on iki nokta yedi milyon M C R T, yirmi bir bin dolarlık F X S ve yirmi bir bin dolarlık ton var.
These are what I'm holding on this trading account, which is beautiful.
Ve biraz da Uniswap var.
Now I'm going to go into Ethereum, and I'll show you where I've set up trades on Ethereum as well.
Evet, Bybit hesabımdaki ana varlıklar işte bu şekildeydi ve şimdi Ethereum'a gidelim.
So now we're going to, that was for Bitcoin. The market right now slightly in the green.
Evet, bakalım Ethereum'da bir trade pozisyonu var mı?
Nothing major.
Piyasaya şöyle genel bir bakış baktığımda altcoin'ler neredeyse dünküyle aynı.
Rio is down thirteen percent. It's an altcoin that I bought. It's a very low market cap, but I bought it because I think it, can, it has good potential like Z P T, but you have to do your own due diligence.
Çok da bir hareket yok gibi şu ana kadar.
I just bought it with my money.
Evet, e, bu arada Rio projesine yatırım yapmıştım ve bugün yüzde on dört düştü.
Um, Apple, alts, M C R T up a little bit, but alts really not moving much.
Fakat ben uzun vade için büyük bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ve evet, piyasada düne göre çok da büyük bir hareket yok gibi.
B N B at three fifteen, no major movements on alts. Um, let's go into Ethereum.
Evet, şimdi Ethereum'a gidelim.
It's one thousand seven hundred ninety-four.
Ve Ethereum'da bence durum, bakalım uzun vadede baktığımızda çok iyi gözüküyor.
Ethereum also looking, ooh, that looks good straight away. So we're seeing on the hourly, I'm seeing bull flag on the hourly, and I'm seeing a broadening wedge, which is a bullish pattern, broadening wedge,
İlk bakışta boğa bayrağı formasyonunu görebiliyoruz ki bu iyi bir haber. Aynı zamanda burada oluşan büyük bir genişleyen takoz formasyonu da var. Evet, Ethereum'da şu anda birkaç tane boğa paterni söz konusu.
which I'll do something like this,
Şimdi bu paterni hemen çizmek istiyorum.
Wedge on Ethereum, go out onto the four hourly.
Evet, bu şekilde.
Bull flag here looks like a big bull flag.
dört saatlikte ise boğa bayrağı formasyonunu daha net bir şekilde görebiliyoruz.
Ethereum could really run here. I would go long on Ethereum as well.
Hatta hem uzun vadede hem de kısa vadede bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
Off the weekly support, seventeen seven seven four.
Evet, bence Ethereum'da durum gerçekten çok iyi gözüküyor.
Stop loss just underneath and take profit a breakout of this bull flag.
Ve haftalık destekte yeni bir long açmayı planlıyorum.
And if you measure the whole bull flag, it's a big one.
Stop loss ise hemen çok yakında.
This bigger bull flag can take us
Kar alma için ise buradaki boğa bayrağı formasyonunun direğine ihtiyacım olacak. Evet, kırılım hedefi iki bin iki yüz doksan dolar seviyesi ki en kuvvetli dirençlerden bir tanesiyle muazzam bir şekilde uyuşuyor.
two thousand two hundred, lines up with one of the big resistances. So that's a trade I would take on Ethereum with a target of two thousand two hundred, two thousand three hundred as the strong resistance.
Bu yüzden o seviye kar alma hedefi olacak.
twenty-four risk to reward ratio trade, opening the trade one seven seven four, stop loss one seven five three, take profit two two nine three, risking twenty-four risk to reward ratio, risking twenty-one dollars per Ethereum to make five hundred twenty-eight dollars without leverage, with ten x leverage, five thousand two hundred eighty dollars of profits.
Evet, işte Ethereum'daki yeni trade'im bu şekilde. Kaldıraçsız yüzde yirmi dokuz hareket, on x'lik kaldıraçta yüzde iki yüz doksan, yirmi x'lik kaldıraçta ise yüzde beş yüz seksen potansiyel kar ki gerçekten harika.
Those are my trades. Those are my thoughts on Bitcoin and Ethereum. If you want to request anything, let me know in the comment section down below.
Evet, Ethereum'daki trade'im de bu şekildeydi.
Let me know what altcoins you want me to check out or analyze.
Evet, siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz ve incelememi istediğiniz herhangi bir altcoin varsa yine lütfen yorumlarda belirtin.
Have an amazing day, everyone. Love you. Um, research, study, learn. Don't give up. No, never. You will only lose if you give up.
Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
If you're having a hard time in life, realize these times will pass.
Hayatta bazı anlar gerçekten çok zor geçiyor.
You can do anything that you set your mind to.
Fakat şunu unutmamak lazım ki bu zor günler illaki gelip geçiyor.
Anything you want to accomplish. If you believe you can, if you try, if you don't stop and you study every day or you practice every day, you will achieve it as long as you don't give up.
Ve hayatta yaşadığımız bu günlerin bence biraz tadını çıkartmak önemli.
Never give up.
Çünkü eninde sonunda herkesin gideceği yer belli.
And you don't need to rush. Like, you're gonna die. Everyone in the world is gonna eventually die.
Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
So really appreciate each moment. Try your hardest.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Live your life as much as possible. Be really present and enjoy time with the people around you, because you're not guaranteed tomorrow.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
Love you all. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Evet, çok teşekkürler ve görüşmek üzere.